Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Into the Dead ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunun sonuna artık çok yaklaştık. Heyecanlanıyorum. Hikaye de gerçekten çok güzel ilerliyor. Seni almayacağım ya. Seni almayacağım. Ben yine pompalımı ve Mesut silahımı çekeyim. En güzeli böyle. Bu ikisi gerçekten iyi çünkü. Diğerleri ne bileyim öldürmüyor, öldürmüyor, bir şey yapmıyor. Sinir ediyor beni. Hiç gerek yok. Bu ikisi güzel. Bu ikisiyle ben yüz bölümde giderim derken köpek onu indirdi. Bu silah ona tek atmıyor. Maalesef. Buna atıyor olabilir. Aynısıymış lan. Şu an silahım yok, evet. Dümdüz koşuyorum sadece. Temple Run'a döndü iyice. Git lan şuradan. Oo, motorlu testere varmış burada ya. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Köpek, onları ben arka arkaya kesecektim. Biçecektim orada. Canım benim. Atlama her şeye. Şunları bir biçeyim şöyle. Hiç gerek yok muhatap olmaya. Sizinle muhatap olmaktan pek hoşlanmıyorum kardeşim. Sizleri pek sevmiyorum. Uzak durun lütfen. Elinde bu kadar ağır bir testereyle böyle bir kilometre koşmak da her baba yiğidin harcı değil. Helal olsun. Boşa asker değiliz. Asker olduğumuzda bu arada konuşmada gördük ya. Onu hiç oyunun başında söylememişti ya da ben mi kaçırdım ama bilmiyordum. Oo, yine kalabalıklaştı buralar. Yine kalabalıklaştı, hiç kullanmaya bile gerek yok gördüğünüz gibi. Çözdüm artık ben sizi ya krallar. Vallahi çözdüm ben sizi. <laughs> Bildiğiniz böyle defansı pazara yollayan kanat oyuncusu gibi çalımlıyorum şu an hepsini tek tek yani. Ve bu kısımda biter. Onların hepsini yaktılar. Onlar yaşıyordu. Çığlık çığlığa. Durmaları için yalvarıyorlardı. Koku. Tanrım. İyi misiniz? Maggie iyi. Biz iyiyiz ama Garcia onları durdurmaya çalıştı. Onu götürdüler. Onun nerede olduğunu bilmiyorum. Hatta hayatta olup lanet olsun. Çok üzgünüm. Korkuyorum. Sakin ol. Sessiz ol. Bir şeyler duyuyorum. Bu arada bizim adam da bug'a girdi orada. Duvarda takılı kaldık. Hikayeye son gaz devam ediyoruz. Acayip garipleşmeye başladı işler. Bakalım neler olacak ve bu ne oğlum lan? Çok kalabalıklaşmaya başladı. Ben rahatsız oluyorum artık ya. Gerçekten. Yani kaşınıyorsunuz. Silahımı bitirme pahasına öldürteceksiniz bana kendine. Neyse ki açık alandayız biraz da. Gidebiliyoruz. Yerden kalkmanızdan hiç hoşlanmıyorum bu arada. Lütfen yerden kalkmazsanız sevinirim. Allah! Buralara girdiysek işte.
Oh! Dur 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 dur. Abi dur abi dur. Dur dur git abi. Nasıl olacak bu? Abi bu tünelden nasıl geçeceğim ki? Git. Tamam. Güzel. Bombasız çıkamayız biz buradan. Güzel. Hepsini hallettik. Tüneldeyken ufak çaplı bir kalp krizi geçirdim ama oradan da sağ çıkmayı başardık neyse ki. Ve bu kısmın da sonuna geldik böylece. İçeri gel. Orada mısın? Ben çok korkuyorum. Bize güvendiklerine inanmıyorum. Sevgili çocuğum, ne yapıyorsun? Dua ediyorum papaz efendi. Kurtuluş saf olanlar içindir. Senin bunu hak ettiğini ümit edelim. Bu kim lan bu? Yine dar bir alanda başladık. Hiç şaşırtmadı. Neyse ki bombam full. Bıçağım da var. Bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum. Umarım düşündüğüm gibi olur. Bu ne abi? Neyse ki sabit duruyorlar. Abi bir tane koşan geldi. Koş koş. Sağdan çıkmaz değil mi? Ha, çıkmadı. Ne, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Dur dur. Git. Oğlum bu ne lan? Çok zor ya. Vallahi çok zor. Bomba da atamıyorum. Belli olmuyor ki orada oldukları. Sonradan görebiliyorum anca. Koş lan. Çabuk koş. Hızlı koş. Daha hızlı koş. İşte bu be. <laughs> Sonunda. İçim daraldı. Çok korktum lan. Başardık. Kasabaya saldırmışlardı. Her şey cehenneme döndü. Herkes savaşıyor. Herkes ölüyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Helen, oradan hemen çık. Şimdi. Biz de gidelim, biz de savaşalım. altıncı bölümün finalindeyiz. Bu kısım çok zor olacak yüksek ihtimalle. Çünkü bölüm finali. O yüzden hazırlıklı olmam lazım. Odaklanmam lazım. Umarım bunu da temiz şekilde geçebiliriz. Ve açıklığa girmiş bulunmaktayız. Bu güzel oldu işte. Ama arabalar var. Bir de yanımızda tel de var. Ormanlık gibi bir alanda değiliz yani. Aslında yine dar bir alandayız. Sadece şu an zombiler olmadığı için biraz bolmuş gibi geliyor bana. Bu aradan geçebilmem lazım. Çok güzel. İki tanesi koşuyor. Şöyle dönünce gidecekler. Güzel. O aradan geçebilmek biraz <laughs> stresliydi. Yaklaşamadılar ama yine de öyle kalabalık görmek biraz korkutucu oluyor. Ona tek at bir sen. Adamsın. Köpek gibi köpek ya. Bayılıyorum buna var ya. Bu köpeğin çıktığı çok iyi oldu gerçekten. Abi bu kocaman şey niye koşabiliyor ya? Hızlı koşuyor bir de. Kolları da uzun. Korktum. Bir gidin lan. Git artık. Benim yerler başlıyor biliyorsunuz, en sevdiğim kısımlardır. Bayılıyorum buralara. Bu ne oğlum ya? Bu ne ya?
Şöyle. Güzel. Nefesim daraldı yine. Yakalanmadan geçebilmem lazım. Çok güzel. Devam böyle lütfen. Lütfen devam böyle. Bir tane bıçağım var zaten. O yüzden bir tane yakalanma hakkım var ama temiz geçmemiz çok güzel oldu. Çok korktum be. Abi sen üç tane yedi bak ölmedi yine. Kaç denemen lazım? yedi yüz elli tane falan mı sıkayım sana yani? on dört tane mermisi olan şeyle. Ne istiyorsun? Burası onlarla dolu. Çok kalabalıklar. Yapamayız. Dışarı çıkamayız. Eski evlerden birinin içine saklanıyoruz. Tamam, saklanmaya devam edin. Sadece birkaç saat uzaktayım ve ne yapacağımızı ben oraya gelince karar veririz. İnşallah çok geç olmadan varabiliriz. yedinci bölüme başlıyoruz ve yepyeni bir silahım var gördüğünüz gibi. Bazukaya benziyor yani. Nasıl bir şey çok merak ediyorum ama böyle tekli zombilere kullanmayacağım. Biraz kalabalıklaşsınlar bir bakalım. Ya şu ikisini atabilirim aslında. Bu mu? Bu kadar mı? Gözükmeyen bir şey atıyor. Hiç beğenmedim seni be. Benim ümitlerim çok daha farklıydı. Bu da yeni bir silah ama bu yüksek ihtimalle boncuk atıyor. Evet, tahmin ettiğim gibi gördünüz. Bir şarjör boşalttım üstüne ama hiçbir şey olmadı. Yanlış oldu. Hatalı bir karar vermişim. Şimdi sırf koşarak gitmemiz lazım. Hayvan herif. Hayvan. Uzaktan ne zıplıyorsun üstüme sen benim? Nereye sıktım lan? Havaya sıktım. Köy düğünü gibi. Az önce birkaç saat uzaklıktayım dedi ve bitirmemize bir bölüm daha var. Yüksek ihtimalle biz yirmi saat civarı bir şey koşuyoruz. Yani anlayabildiğim kadarıyla birkaç saat dediğine göre sadece bir geceden bahsediyoruz yani biz. Oh, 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 oh. Abi yerden niye kalkıyorsun? Bir de öküz gibi bir şeysin ya. Küçük bir şey olsan neyse diyeceğim. Oo, gelin bakalım aslanlar. Gelin gelin gelin. Bir şey diyeceğim. Burada arkamızdaki zombiler ne oluyor? Kayıp mı oluyor? Anlamadım onu. <laughs> Tamam, elli tane öldür dedi, öldürdüm. Ah, ah! Git. Git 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 git. Git git kaybol. beş yüz metre kaldı. Hiç yanmak istemiyorum. Lütfen yolu aç, tamam mı? Teşekkürler. Bunu duyan zombiler hemen yoldan çekilmeye başladı şu an. yedinci bölümün ilk kısmını da bitirmiş oluyoruz böylece. Hey Helen, Maggie iyi mi? İdare ediyor. Yorgun. Korkuyor da. Ama göstermiyor. Baba gelmiyor değil mi? Geliyorum tatlım. Hemen arkanızdayım. Sen merak etme. Oo, çok güzel başlıyoruz be. Özledim. Vallahi çok özledim. Tam da böyle bir şeye ihtiyacım vardı benim. Tam zamanında geldi. Şöyle bir tarayalım alayını.
Yolumuzu temizleyerek güzel bir gidelim. Bir de uzun uzun gidersek bununla çok mutlu olurum biliyor musun oyun? Gerçekten beni çok mutlu edersin. Arabaların içinden geçiyoruz. İnşallah bir şey olmaz arabaya. Güzel. Güzel canım tankım benim. Canım tankım. Keşke geri kalan bölümlerin hepsinde seninle gitsem. O kadar güzel olur ki inan. O kadar güzel olur ki. Ama yüksek ihtimalle sen beni az sonra bırakacaksın. Ve evet. Elimiz... Aa gitmedi lan. Gitti lan. Lan şom ağzıma var ya. Aynen. Cephane koymuş. Cephanenin orada üç tane zombi var. Koyduğun cephaneye. Evet. Dar yerlere geldik şimdi. Elimi el bombasına doğru yanaştırdım parmağımın ucunu. Topluluk gördüğüm an fırlatıyorum. Hayır hayır. Çok güzel geçtim lan kafa atarak. Bir silahımın olmasını hiç bu kadar çok istememiştim. Lanet olsun. İyi misin? Biz iyiyiz. Bu kadar süre hayatta kalmayı başardık. Bekleyeceğiz. Ailemize yetişebilmek için daha da hızlı olmamız lazım. Keşke bir araç falan bulabilsek ama yayan devam ediyoruz. Umarım yetişebiliriz. Çünkü bu oyun kötü finalle biterse gerçekten çok üzülürüm. Kalk kalk yerden kalk. Aynen. Bu arada fark ettiyseniz böyle dibimde falan kalkıyorlar. Artık çok korkmuyorum. Sağ olsun oyun alıştırdı beni. üç zırhlı zombi öldür. Ben öldürmedim ki. Köpek öldürdü <laughs> hepsini. O zırhlı zombileri benim öldürmem için bunun on üçünü de sıkmam lazım yüksek ihtimalle. Kankalar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ben aileme gidiyorum. Sizle çok uğraştım yeter. Allah dibimden çıktı. Tamam sen kalkana kadar ben geçerim. Oo, oo çok iyi. Ha, arka. Ben oraya doğru hareketlenmedim bu arada. Ben oraya doğru hareketlenmedim yani. Bunu da başarılı şekilde hallettik. Aman tanrım. Birisi hemen dışarıda. Lanet olsun. Sanırım içeri giriyorlar. Lan! Benim... Oğlum ne oluyor? Benim tatlı çocuğum. Tanrı'nın erdemli bakışlarından kaçabileceğini mi sandın? Senin Tanrı'yla falan işin olmaz. O insanları yaktın. Beni tiksindiriyorsun. Seni yargılayacak olan ben değilim yavrum. Oğlum seni deleceğim lan. Seni öyle bir deleceğim ki var ya. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bölümü yine çok heyecanlı bir yerde bırakıyorum. Ve gelecek bölümde devam edeceğiz. Gelecek bölüm final bölümümüz olacak. Umarım aklımdan geçen gibi bir kötü final yoktur. Umarım bu oyun iyi bitiyordur. Yoksa gerçekten üzüleceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.